Geleceğin dünya markası Lider Schäfer Avrupa yolcularını sunar.
Avrupa yolcularıyız, sizinleyiz canlarımız. Her gün ayrı şehirlerde dertlerinize devayız.
Avrupa yolcularıyız, sizinleyiz canlarımız. Her gün ayrı şehirlerde dertlerinize devayız.
Bazen şarkı, bazen türkü, gırgır sohbetlerimiz var. Sıla özlemi bitiyor, bundan sonra hep Show Türk var. Efendim sevgiler, mutluluklar sizlerin olsun her zamanki gibi efendim. Nereden?
Tabii ki Akkaya'dan.
Akkaya'dan efendim. üç Aralık Cumartesi günü efendim, hangi gün?
üç Aralık Cumartesi günü.
Biz buradayız. Akkayalar'da böyle güzel sazımızla, sözümüzle herkes davetli.
Evet.
Burada şarkılar var, türküler var. Nuray Hanım'dan, Yunus Bülbül'den. Nerede? Tabii ki Akkaya'da. Adres Paul Wingsterstraße yüz yedi. Paul Wingsterstraße yüz yedi.
yüz yedi.
elli bir yüz beş Köln. Bekleriz efendim. Saat dörtten yediye kadar burada çok güzel bir program var. Herkes davetli efendim.
Hepiniz davetlisiniz efendim.
üç Aralık Cumartesi günü.
üç Aralık'ta. Saat kaçtı?
Efendim dört yedi arası.
dört yedi arası efendim.
Bekleriz herkesi.
Bekleriz efendim.
Haydi bakalım Akkaya. Kız neredesin? Nerede? Nerede? Allah'ım yarabbim. Program mı başlayacağız? Yok. Ya kebapçıya gider, ya lahmacuncuya gider, ya fırına gider, ya mobilyacıya gider, ya telefoncuya gider, ya Yoloğlu'na gider, ya Mustafa Yoloğlu'yla beraber Belçika'da böyle balık yemeye gider. Nerede? Nerede?
Yanılıyorsun.
Aa, ne işin var burada senin?
Buradayım. Buradayım işte, Naime'ye geldim.
Ya sen kendi kendine geldin.
Evet.
E o zaman programa başlayalım hadi.
Bindim otobüse geldim.
Nereden buldun burayı ya?
Aha, hep sen mi bulacaksın?
Yoloğlu mu gösterdi yoksa?
Evet, Yoloğlu kardeşim gösterdi, getirdi ablasını buraya kadar.
O, e, o zaman gel programa başlayalım hadi gel. Bekliyorlar, çabuk gel.
Nereye, nereye?
Gel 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 gel. Kadageng'teyiz efendim. Güzel bir mekan burası. Enteresan bir ismi var. Naime Hanım ve de sevgili eşi e, Saci Bey burada hakikaten modeli, modeli, modayı, her şeyi yakalamış. Dört dörtlük güzel bir yere getirmişler burayı. Hakikaten nişanlı olacaklar. Evlenecekler. Mutlulukların tek adresi burada, Genk'te.
Naime Hanım'ın organize ettiği bu güzel mekanda efendim. Bu güzel mekan beş yıldır bu işlerin, böyle gelinlik, abiye işlerinin tam ustası olan Naime Hanım, Genk'te böyle güzel abiye, gelinlik, nişanlık, günlük elbiseler, yeni yeni yepyeni modelleriyle süslü bu güzel mekanın adını ne koymuş biliyor musunuz? <laughs> Çok değişik bir şey ama enteresan ve çok sevdim efendim. Yedinci alem. Allah Allah, her şey iyi de bu alem neymiş? Naime Hanım bize tek tek anlatacak. Alem neymiş bakalım. Alem buysa kral benim diyor. Naime Hanım da Sacı Bey de öyle diyorlar. Bakalım anlamı ne anlatacak bize efendim. Evet efendim, sevgili Naime Baykondu ve de sevgili eşi Saci Baykondu onun tek tek yardımcısıdır. Sevgili eşi efendim. Şimdi Nuray Hanım'ı nerede kim bilir, nerede şimdi kim bilir neler giyinmiş, onu bir yakalayalım. Ondan sonra programa böyle güzelce devam edelim.
Evet sevgili Show Türk izleyenleri, efendim çok güzel bir e, dükkandayız. Çeşit çeşit modellerimiz var.
Kaçtık içeri program yaparken devam, pardon.
Evet efendim, estağfurullah. Evet ama benim bedenime göre yok, kilolulara göre değil mi?
Çünkü burası özel dikim yeri.
Evet tamam Naime Hanımcığım.
Aa, dikim yeri burası.
Güzel öyle mi?
Tabii ki kendi atölyem, kendi dikimim, kendi çizimleri.
Bunları sen çizdin ve sen mi?
Evet, o yüzden, evet, o yüzden dolu dolu bir şeyim yok benim.
Vallahi mı?
Hazır yok yani.
Hayır, hazır yok. Müşteri bana modelini getirir.
Maşallah.
Evet.
Ben bu elbiseyi istiyorum der
İstiyorum der ve sen de
De.
ve diker, teslimini yaparım.
ona göre dikersin. Bütün bu modeller sana mı ait?
Evet.
Vallahi bravo.
Ben şimdi mesela bekarım.
Evet.
Mesela sevgili eşimi getireceğim buraya.
<laughs> Tabii.
O diyecek ki ben güzel bir gelinlik istiyorum.
Memnuniyetle. Benim
Modelini de getirip verecek sana. Kaç günde bitirirsin hanımefendi?
bir gelinle eğer ilham gelirse kendi tek başıma yaratıcılığımla bir haftada bitiririm.
Allah Allah, helal olsun sana.
Evet.
Yani o yedinci alem oraya buradan geliyor.
Yedinci alem çok farklı bir şey. O inanış, inanış meselesi.
Evet.
Ee, Rabbimle inanış, hani
Duyuyorsun değil mi? Bak ne diyor Nuray Hanım.
Duyuyorum.
e, Rabbimle Peygamberimizin buluştuğu göğün yedi yukarısı gizli bir yer olduğu için bana belki bir tılsım, bereket, huzur, mutluluk getirir diyerekten yedinci alem diye düşündüm.
Evet. Vay Naime Hanım'a bak, helal olsun sana Naime Hanım.
Çok güzel.
Bay kondu.
Bakın.
Güzel mutluluk kondu. Evet.
Bir gelinlik.
Bak diyor ki bir gelinliği
Çok enteresan, çok güzel bir model.
bundan mı sen diktin?
Barok, e, evet barok e, bir e, içi e, üstü korsa işlemeli.
Ağır bir model. İşlemeleri.
Bunların hepsi tek tek ve içlerinde fark ettiyseniz genelde standartta bunlar yoktur.
Evet. Tek tek.
Normal bir yaha içinden çalıp koymuşumdur.
Bunu bir
Evet.
Biraz yaratıcılı olmak lazım.
zamanı zamanı ne kadar bunu yapmanı?
Evet.
E, diyelim ki boncuklarını eğer bir günde tek başıma işliyorsam, yani
Allah Allah, şuraya bak.
Ay çok zor ama.
Evet.
ya, niye diyeceksiniz nasıl? Ben hayatımda başka bir işte çalışmadım.
Helal olsun sen. Nerelisin sen?
Adana.
Vay, Adanalıyım. Öz, Özgül Hanım'a selam buradan.
Çukurova.
Adana'ya sevgiler.
Selamlar Özgün Hanım.
Haydi herkese selam.
Sevgiler. Şu an çok da sıcak güzel bir havası var.
<laughs>
Tabii. Burası buz, Adana sıcacık, evet efendim.
Evet. Evet. Evet.
Vallahi.
Tabii.
Tabii tabii şu an.
E tabii bizim Hatay, Ardahan, e, Malatya,
Ardahan değil, oralar soğuk.
Şu an yirmi iki yirmi üç derece.
Oraya gitme.
Eskişehir, Sivas, kırmızı beyaz. Evet.
Kırmızı beyaz oralarda çok.
Evet.
Hakikaten.
Yurdumuzun her yeri güzel.
Buralarda ne var? Bir onları bir görelim. Gel bakayım.
Gerçekten çok güzelmiş bu.
Nuray Hanım.
Tabii.
Şunlar Nuray Hanım.
Efendim bu üzerimdeki e, gerçek değil. Ben bir hayvan severim çünkü karşıyım gerçeklere.
Evet.
Bu sahtedir. Lütfen sakın yanlış anlaşılmasın.
Nasıl sahte yani?
Bu sahtesi.
Gerçeğini bulundurmuyorum. Özel sipariş üzerine getirttiriyorum.
Gel Sayman Hanım.
Onu da <laughs>
Gel, gel.
Özel sipariş üzerine.
izahatını yapayım.
Şimdi bunlar nedir?
Evet, bu sahtedir.
Bunları bir görelim.
Evet.
Anlat bize.
Bunlar abiyeler.
Evet. Bunları da mı sen dikiyorsun?
Ama bunlar abiye, fakat bunlar tadilatta olan abiyeler.
Ha öyle mi?
Tabii yani buradakiler tadilatta olanlar.
Buradakiler gitmiş, tadilatlar olanlar, buradakiler satlık olanlar.
Onlar burası satılık olanlar.
Peki bunlar?
Onlar satılık nişan elbiseleri.
Çok güzel.
Genelde Flamanlar, Almanlar olsun, Fransızlar onları balolarında giyiyorlar.
Evet.
Bizler kına gecesinde kına
Nuray Hanım şöyle yaklaştır mikrofonu.
Evet.
gecesini giyiyoruz. Araplar aynı şekilde kına gecesinde giyiyorlar.
Çok sevdiğim bir model.
Bayılırım böyle renklere. Bayılırım.
Aynısının başka rengi bende var.
Marok <laughs> Marokanların genelde tercih ettiği renk ve stil.
Şöyle bir bana böyle bir elbise yapar mısınız hanımefendi?
Evet. Bu elbisenin aynısından bende var abi.
Vallahi billahi. Şerefsizim, bayılıyorum. Değişik, kimsenin giymediği şey istiyorum.
Kumaş rengi harika değil mi?
Çok güzel.
Getireyim böyle bir kumaş.
Evet.
Evet.
Diker misin kız?
Tabii ki.
Vallahi.
Vallahi
Bende de, bende de
Bak söz veriyorsun bak.
benim için sorun değil.
bunun pembesi var evde abi.
Bundan. Vallahi.
Pembesi, evet.
E niye getirmiyorsun?
Ha? Nereye getireceğim?
Hep siyah kara şeyleri getiriyor. Böyle renkli renkli bak.
Bunlar bu çekimlerde giyilmez abi.
Öyle mi?
Evet, beni donduracak, hasta edecek.
Doğru, özür dilerim.
Kararlı bu. Ha?
Yazın, yazın, yazın.
Ay yaşa!
Bizim Hatay'da, Hatay'da, Adana'da, Mersin'de.
Ay maşallah. Evet, şimdi jeton düştü abi, sağ ol.
Tamam. <laughs>
<laughs>
O jeton için bir tane türkü patlatalım o zaman.
Ay! Hemen bunu böyle yerine koyalım.
Hadi. Kalsın elimizde, güzel renkli bu.
Hı?
Hangi türkü istiyorsun Nuray Hanım'dan?
Ay çok güzel ya.
Şıkır şıkır.
Vallahi.
Baba bilir.
He?
Ee, güz mü geldi, ömrüm soldu, biliyor musunuz onu?
Bak.
Çok sevdiğim bir
Eyvah.
Kaç?
türküdür.
Nasıl bir şey o?
Güzel. Ha?
Yüz bin?
Yok.
Güz mü geldi diyor, ömrüm soldu.
Allah Allah. Yok.
Oo, yıllar öncesini onu nasıl hatırlayayım şimdi?
Evet. Ve o türkünün bende
Nasıl hatırlamasın?
Hı?
anısı var.
Nasıl bir şey?
Hayır, bende anısı var o türkünün. Babam rahmetli mazota yolladı. Ben gittim kasetini aldım.
Evet abi.
O zaman kaset.
Neyse şimdi, şimdi o kafasına göre bir tane yapsın.
Başka bir türkü. <laughs>
Evet, evet.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Yolun sonu görünüyor.
Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Gel buraya.
Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.
Allah. Yolun sonu,
Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.
yolun sonu görünüyor.
Çok teşekkür ederim.
He?
Çok güzel.
Güzel miydi?
Aynı kadeh, aynı mey. Ah bir tat alamıyorum. Allah'ım bu nasıl şey? Böyle renkleri giyemiyorum. Aynı tas, aynı hamam.
Göremiyorum.
Hiç kese olamıyorum.
Aa, yazık.
Allah bu Avrupa'da Kur'an'ıma çok çok hep üşüyorum.
Ay yazık. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Hop hop hop.
Evet hanımefendi hakikaten hanımefendi bir sanatçıdır efendim.
Çok üzüldüm.
Takdir etmek lazım. Çünkü biz hep bunları yapıyoruz diyor. Gelsin modeller. Ne olursa olsun.
Sanatçı olunmaz.
Doğulur.
Doğulur.
Evet.
Oo.
Bu da bana Rabbimin verdiği ellerime sanattı.
Sen doğdun.
Ay canım benim. Evet ya, evet.
Adanalı'ya bak.
Yani herhangi bir şey olduğu zaman işte iş yaparken falan sadece bir diyorum ki ellerime ben her zaman şükrediyorum. Öpüyorum ve alnıma
Şükürler olsun.
Hadi ya.
koyuyorum her işimi yapışımda.
Tabii, çok şükür.
Ne güzel ya.
Çünkü Rabbim
Evet.
Çok şükür.
ellerime bu sanatı vermiş.
Tabii.
Ruhuma vermiş.
Bizim de sesimizi vermiş Yüce Rabbim.
Ben de yani
Saci
Çok
yani
Bey'i teşekkür, Saci Bey'e buradan teşekkür etmek lazım.
şükürler olsun Rabbime.
Ne güzel bakmış sana, ne güzel bakıyor sana. Sen de ona ne güzel bu işte yardımcı oluyorsun değil mi efendim?
tabii ki destek çok önemli.
Helal olsun. Berlin'de de var mı öyle bir yerler?
E, Berlin'de öyle bir yer yok.
Sizin var dediniz ya.
Evet, hayır, bu tarzda yok. Abiye tarzında yok. Başka yönlerde çalışma yerleri var.
Allah nasip ederse gidince göreceğiz efendim.
Evet, yedinci alem çok farklı olduğu için dalları çok uzundur. Her yere uzanır.
Yolun sonu görünüyor vay.
Vay.
Avrupa.
Yolcular efendim tüm hızıyla devam ediyor.
Haydi bakalım.
Naime Hanımcığımızla birlikteyiz. Yine burada çok değişik modellerimiz var efendim. Bir bakalım isterseniz.
Nişan.
Şöyle yine senin senin kendi maharetlerin bunlar.
Nişan, hafif bir nişan. Pamuk.
Evet, çok çok güzel. Hepsi çok güzel ama. Vallahi bayıldım. Şöyle efendim. Değişik bir model. Oo. <laughs> Çok güzel.
Üzerinde siyah tekrardan bir pelerin.
Ben siyah hastası olarak. İnsanı insandan ayırıyorlar. O sizden bu bizden kayırıyorlar. Dört kitap ne diyor anlamıyorlar. Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa. Can düşman olmuş kardeş kardeşa, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Can düşman olmuş kardeş kardeşa, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali.
Yetiş ya Ali.
Anaya babaya saygı kalmamış, insanlık elinden nasip almamış.
Kurban ismine.
Gözü doymuş ama gönlü doymamış olanlar var. Gönlü doymamış, bir çare insanlık nefsine uymuş. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa.
Geliyormuş başa.
Can düşman olmuş kardeş kardeşe, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali.
Yetiş. Yetiş ya Ali.
Can düşman olmuş kardeş kardeşe, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali.
Yetiş.
Can düşman olmuş kardeş kardeşe, hiç gerek yok, hepimiz kardeşiz. Bu ülke bizim.
Aynen.
Tüm insanlar ayrım yapmadan, ötekileştirmeden lütfen.
Barış içinde yaşayalım demek istiyor.
Birbirimizi sevelim, barış içinde yaşayalım.
Barış. O kadar.
Evet efendim.
Huzur ve
Aynen, aynen.
Aynen.
mutluluk, değil mi?
Huzur ve mutluluk.
Sami,
Evet.
Dile kolay.
Saime Hanım da zaten barış için dikiş yapıyor burada, dikim yapıyor, moda yapıyor. Başka böyle bir düşünceleriniz var mı bu güzel dükkan için? Oo, buyurun efendim, buyurun,
Ben izah edebilirim.
Tabii. Tabii ki.
buyurun. Sevgili
Buyurun Sadi Bey.
Buyurun efendim.
eşi, gel abi. Gel abi.
<laughs>
Şimdi burada
Böyle gel.
Mikrofon.
öncelikle Naime Hanım ve yedinci Alem Brot Moda'ya bilinmedik bir konusu var.
Buyurun. Gel, gel. Ha.
Buranın yüzde otuzu iyilikler alemine, insanlara yardımcı olmak için, insanlara hizmet etmek için oraya aktarılır. Komple. Beş yıldır ve bu kuruluşumuz Berlin, Türkiye, Avrupa'nın her yerinde vardır. Her yerde hizmet ediyoruz. Sadece giyimle kalmıyoruz. Her türlü halka ne gerekiyorsa hizmet yönünde onu yapıyoruz. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkürler ederim.
Ay canım benim.
Berlin'e gittiğinizde de zaten iyilikler alemini orada daha yakında tanıyacaksınız.
Sacit Baba.
Orada daha iyi göreceksiniz. Orada diyeceksiniz ki e, tercih sizin orada öte.
<laughs> Sağ olasın.
Yani bu müessesenin bütün gelirinin yarısı mı?
Güzel abim.
Yüzde otuzu iyilikler alemine girer.
Yüzde otuzu ne güzel ya, iyilikler alemine efendim. Buradan iyilikler alemine.
Sizi de ayın beşinde Berlin'e oradaki ekibime haber verdim.
Bütün
Sizi bekliyorlar.
İnşallah. Bütün Türkiye'mize, bütün dünya insanlarına, herkese sevgiler efendim.
Sevgiler, saygılar olsun efendim.
Her şey gönlünce olsun.
Sayın Naime Hanım, Sacit
Bütün
Her şey gönlünüzce
Bey,
Her
mutluluklar onların olsun.
olsun.
şey sizin gönlünüze göre olsun.
Ay sağ ol abi.
Rabbim huzurunda tüm ne güzellikler varsa sizlere yaşasın.
Amin. Amin.
sağ olasın.
Hepimize inşallah.
Haydi bakalım.
Hepimize inşallah.
Neredesin ya Ali?
Hayır, Allah'a ısmarladık.
Duy sesimizi. Neredesin Muhammed? Duy sesimizi. Haydi Allah'a ısmarladık. Haydi bakalım. Efendim Naime Hanım, Yoloğlu ve Sacit Bey ve de ben Deniz Yunus Bülbül Nur Birtaş. Böyle şıkır şıkır bir türküyle final yapacağız. Haydi bakalım.
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel gündür. Haninna, haninna, haninna.
Bir daha. Bir mumdur, iki mumdur,
Üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel gündür. Haninna, haninna, haninna. Hani düğünümüz lo, hani düğünümüz lo.
Ha.
İşte düğünümüz lo, işte düğünümüz lo. Hani gelinimiz lo, hani gelinimiz lo.
Lo.
İşte gelinliklerimiz lo, işte gelinlik bir, bir mumdur,
iki mumdur,
üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzeldi gündür. Haninna, haninna, haninna. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel insanlardır. Haninna, haninna, haninna.
Hadi salla. Diyoruz.
So I don't care what they say, it's our life, life, life. We can dance if we want, make it feel alright. Temperatures rising, I feel the fire.
It's just me and you. Tell me, baby, will you be here when I wake up? If
Avrupa yolcularıyız, sizinleyiz canlarımız. Her gün ayrı şehirlerde dertlerinize devayız.
Avrupa yolcuları sizinle canlarımız. Her gün ayrı şehirlerde dertlerinize devayız.
Bazen şarkı, bazen türkü, gırgır sohbetlerimiz var. Sıla özlemi bitiyor, bundan sonra hep Show Türk var. Avrupa yolcularıyız, sizinleyiz canlarımız. Her gün ayrı şehirlerde dertlerinize devayız.
Avrupa yolcuları sizinle canlarımız. Her gün ayrı şehirlerde dertlerinize devayız.
Bazen şarkı, bazen türkü, gırgır sohbetlerimiz var. Sıla özlemi bitiyor, bundan sonra hep şov.
Geleceğin dünya markası Lider Schäfer Avrupa yolcularını sundu.